Kesinlikle. <chuckles> Tabii bunu da televizyon, internet sürekli aslında pohpohlar bunu.
Evet.
Bu kahramanları kahramanlaştırdıkça aslında bunlar baktığımızda ilk daha masum, ilk çizgi film olarak başlayan şeyler filmleştirildi. Onların kıyafetleri, işte insanların yetişkin olarak insanların giyip gezdiğini görüyoruz artık. Gerçekten onları bir şekilde içselleştiriyorlar şu an.
Evet. Modern dönemin taleplerine de baktığınızda işte hakikaten bu talepler zaten bunu yaratıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü herkes bir sürü şeye yetişmeye çalışıyor.
Hı hı.
Birey olmaya çalışıyor.
Hı hı.
İşte kadınlar hem evde hem dışarıda kariyer yapmaya çalışıyor.
Hı hı.
Erkekler aynı şekilde yoğun bir çalışma temposunun içerisinde bir sürü sıkıntılarımız var.
Hı hı.
Süperman olmak lazım hakikaten neredeyse.
Hı hı.
Süper woman olmak lazım.
Hı hı.
Bütün bunların üstesinden gelebilmek için.
Hı hı. Hı hı.
Eminim senin de çok söyleyecek şeylerin vardır bununla alakalı.
Hı hı. Günümüze baktığımızda gerçekten kadınlar süper kadınlar olarak yaşamaya çalışır. Bir taraftan dediğin gibi ev işleriyle uğraşmaya çalışır, bir taraftan anne olmaya çalışır, bir taraftan kariyer yapmaya çalışır. Klasik dönemde yoktu bunlar ama. Ama modern dönem bunların hepsini bekliyor bizden. Biz de tabii yani bir insan kaça bölecek gün içerisinde kendini de hepsini gerçekleştirebilsin.
Kaça bölünmek lazım?
Ama dediğin gibi sınırsız bir kendimizi gerçekleştirme potansiyelimiz olduğunu sanırız.
Özellikle aslında üst limitimizi bulanık tutuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunu biraz da isteyerek yapıyoruz. Yani ama bunu isteyerek yapıyoruz da bunu yapmak durumunda kalıyoruz. Çünkü modern dönemin talepleri o kadar ağır talepler ki bizden.
Hı hı.
Biz de bir takım davranışlar içerisine girmek zorunda kalıyoruz ki bunları sağlıklı ya da sağlıksız bazen şekilde karşılayabilelim.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bu son dönemlerde fantastik sinemanın bu kadar ön plana çıkması, her gün sinemaya süper kahraman filmlerinin gelmesi ki sen artık sinemada seyredecek film bulamıyorum dedin bana.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Gerçekten bulamıyorum ben. Yani son birkaç aya baktığımda, yani baktığımda listeye o güzel bir film, yani iyi bir yönetmenin bir filmine gidip izlemek isterim ama sürekli bu süper kahraman filmi yani bu fantastik dünya mesela beni açmayan bir durumdur.
Süper kahraman filmleri. Tesadüf değil.
Hı hı.
Bu kadar yoğun olarak bombalanması diyeceğim tesadüf değil.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü insanlar buna talep ediyor ve bir ihtiyacı karşılıyor bu.
Hı hı.
Yani insanların içerisindeki o fantastik varlık olabilme ihtiyacını karşılıyor.
Hı hı.
Şimdi biraz önce başlarken insanların Video oyunlarını bayağı çok oynamasından, eve kapanmasından, eve çıkmamasından bahsettik. Bununla da alakası var. Bir. İki, diğer örneğimizle de alakası var. Çılgın, hızlı ve öfkeli araba ve motor kullanmayla da alakası var bunun.
Hı hı.
İstersen ondan bahsedelim biraz.
Hı hı.
Mesela bugün Lefkoşa'da özellikle bu sürat motorlarına binip deliler gibi sürat yapan gençler görürüz. Şimdi bunu açıklamaya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. İnsanın iki tarafı vardır zihninin içerisinde. Bu zihnin bir tarafı gerçekçi taraftır, bir tarafı fantazi taraftır. Yani bizim zihnimiz gerçekle fantazinin tam bir karışımından oluşur.
Hı hı.
Fakat bizim dönemimizde, modern dönemde, artık geç modernde demek istiyorum ama çok fazla da ayırmak istemiyorum, bütün olarak konuşmak istiyorum ama bunu söylerken bunu söylemek durumu. Geç modernde özellikle insanın fantastik kısmı zihninin oldukça genişledi.
Hı hı.
İşte bu genişlemenin sebeplerinden bir tanesi bu modern dönemin aslında ağırlaşan, giderek de ağırlaşan taleplerin başa çıkma stratejisi aslında bu. Yani biz psikoloji içerisinde çok sağlıklı da bakmıyoruz aslında böyle stratejilere ama stratejilerden bir tanesi. Bunu söyledikten sonra bir bakıyoruz böyle önümüzden jet gibi bir tane motorlu genç geçmiş. İşte kaskı var, giyinmiş falan böyle.